Ne yapıyorsun? Okuldan dışarı çıkmak yasak. Baba.
Oğlum. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ha? Ne yapıyorsun? Kızım, prensesim gel bakayım böyle. Ne yapıyorsun kızım? Hı? Hadi evimize gidelim gel.
Ama annem bizi almaya geldiğinde merak eder.
Merak etmez kızım, ben senin babanım. Hem annen akşam gelecek, tamam mı? Hadi gel kızım, gel.
Gelmeyeceğim.
Ne demek gelmeyeceğim? Ha? Ben senin babanım. Ben ne dersem onu yapacaksın. Anladın mı? Bin şu arabaya. Söyle bakayım, annenin haberi olmadan sen nasıl telefon ettin? Ha?
Banyodaydı, aradım işte.
Aferin lan sana. Geç içeri geç. Geç. Ay, şeytan seni. Geç lan. Çek ayağını. Ümmü, ben sinirli adam bilmiyor musun ya? Bir anda oldu bitti yani, geçti bu. Ne bu kadar uzattın ya? Gülüm, bak sen benim başımın tacısın ya. Her şeyimsin benim ya. Ümmü, sen benimle başa çıkamazsın. Anladın mı? Dükkanı açacağız, malları içine koyacağız. Sen de başına geçeceksin. Oh mis. Hayatım çocukların hatırına var ya. Çocuklara bak ortada kaldı, korkuyorlar ya. Ha? Bırak bu olanların hepsini unutturayım sana ya. Ha?
Bırak Recep.
Özlemedin mi kız kocanı?
Olmaz olsun senin gibi koca Recep.
Hı? Sen benim helalimsin.
Recep yapma ne olur.
Recep, Recep yok ya. Recep yok. Ben senin kocanım. Ses de çıkartma çocukları uyandıracaksın. Niye surat asıyorsun ya? Ha? Ben senin kocanım.
Alacağını aldın Recep. Rahat bırak beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.